Hafta sonu Bitcoin'de yeni bir rekor tazeledik. 61 bin doların üstüne, hatta 61.500 dolarlara kadar çıktık. Şimdi bugün ise bir düzeltme yaşıyoruz. Bitcoin 55 bin doların altına bir sarkar gibi oldu. Altcoin'ler zaten tarumar durumda. Ama bu normal. Bitcoin çok sert hareketlere gebe olduğu günlerde altcoin'lerde böyle hareketler hep olur diyorduk. Bugünkü videomuzda hani önümüzdeki günlerde neler olabilir? Bitcoin nerelere tutunmaya çalışacak? Daha yükselecekse nerelere yükselebilir? Ya da korkmamız gereken bir şey var mı? Onlardan bahsediyor olacağız. Altcoin'lerde hangi altcoin'leri takip etmeliyiz ya da altcoin piyasasına tekrar girmek için ne zaman doğru bir zaman, bunu konuşuyor olacağız. Bir de her pazartesi olduğu gibi bugün de çok büyük bir çekilişimiz var. Hadi gelin başlayalım. Arkadaşlar merhaba, Kripto Emre'ye hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir pazartesi, yeni bir haftalık değerlendirme videosu ile karşınızdayım. Bugün sabah sordum hani hangi konulara gireyim bugünkü videoda diye. Bir sürü coin soruldu vesaire ama biliyorsunuz artık pazartesi günleri videolarda grafik paylaşmıyorum. Tek tek coinlerle ilgili çok konuşmuyorum. Daha bir genel piyasayı değerlendiriyorum. Detaylara ise Telegram kanalından, Twitter'dan falan giriyoruz. Mesela geçtiğimiz hafta 9 Mart'ta Bitcoin için çok şık bir teknik analiz çizmiştim. 3 tane de hedef göstermiştim. Şimdi ben bu teknik analizleri ve hedefleri gösterirken hani çok konservatif oluyorum. Yani hani muhafazakar hedefler veriyorum ki hani kimsenin dili yanmasın, ağzı yanmasın, makul beklentiler içerisinde. Hani ufak da olsa karımızı alalım ama ters bir durum olmasın kafasıyla yaklaşıyorum. Ona rağmen hedef 3'ümüzü, H3'ü 59 bin dolarlar göstermiştim. Hafta sonu buraları çok fazlasıyla kırdık. 61.500 dolarlara kadar çıktık. Ama bugün sert bir düzeltme oldu, işte %10 küsürlük. Bunun sebebi ne diye herkes düşünüyor. Çünkü biliyorsunuz Amerika'da teşvik paketi onaylandı. Biden hükümeti 1.9 trilyon dolarlık paketi onayladı. İnsanlara 1400 dolarlık çek dağıtmaya başladılar orada. Bunun da bizim piyasalara etkisi olacak diyordu. Hatta GameStop hissesinde işte Wall Street Bets kafası tekrar bir hareketlenmeler olmaya başladı. Oradaki analistler, CoinDesk'te okudum bunu. İşte bu stimulus package'dan gelecek çeklerin en az 40 milyar dolarının kriptolara akacağını tahmin ediyorlar. Zaten yani şu geçtiğimiz haftaki yükselişlerin yakıtı buradan geliyordu. Ama bugün niye düştük diye soracak olursanız aslında küresel piyasalarda öyle kötü bir durum yok. Hani daha önceki düşüşlerde Amerikan hazine tahvillerinin faizleri yükseliyor, işte risk iştahı azalıyor diyorduk ama şu an Amerika 10 yıllık gösterge faizler %1.64'ten 1.60'a düştü. Amerika'daki borsalar hani hepsi yükselişte olmasa bile çoğu yükselişte açıldı. Hani ortada bir küresel piyasalarla ilgili problem yok. Bu seferki düşüşün sebebi tamamen take profit arkadaşlar. Yani hani büyük yatırımcılar Bitcoin'den kar almaya başladılar. Karlarını ceplerine koymaya başladılar. Balina hareketlerinden, yani blok zinciri üstündeki büyük cüzdanlardan borsalara para aktığını, bunların da satıldığını gördük. Yani işte Bitcoin'in 60-61 bin dolara bu kadar hızlı gelecek olması Bir sürü insana yeterli bir kar olarak geldi ki böyle bir kar satışı gördük. Ama burada endişelenecek bir şey yok. Yeni teknik analizlerimi de yine Telegram'dan, Twitter'dan paylaşıyor olurum. Beni oralardan takip etmiyorsanız muhakkak takip ediyor olun. Burada hani hangi seviyelere dikkat etmeliyiz zaten grafikler üstünden konuşuyor oluruz. Şimdi bugünkü videoya başlamadan önce güzel bir duyurum olacak arkadaşlar. Bu hafta çarşamba günü akşam 8'de bir söyleşi gerçekleştireceğiz online. Sadece ben olmayacağım soruları cevaplamak için. Kripto Teknik'teki arkadaşlarımız Oytun ve Altuğ da katılıyor olacaklar. Kriptoya özel bir yayın yapıyor olacağız. Biliyorsunuz Clubhouse diye bir uygulama var iOS'te sadece. Burada kripto ile ilgili pek çok sohbet yapılıyor vesaire. Ama biliyorsunuz dünyanın %80'i Android kullanıyor. Türkiye'de de durum böyle. Android cihazı olan arkadaşlar bu Clubhouse'daki etkinliklere katılamıyor. O yüzden Türkiye'den yerli bir sosyal medya girişimi var. Connected to Me diye. Birçoğunuz biliyordur. Onlar benim Bilkent'ten çok yakın arkadaşım. Onlar da bu Clubhouse'un buradaki boşluğunu görmüşler ve Mahal adı altında yerli ve milli çok güzel bir canlı sohbet uygulaması yapmışlar. Clubhouse'un birebir aynısı, tek farkı sadece Android cihazlarda hani çalışıyor. Sadece Android cihazlar girebiliyor. Etkinliği de hani bu uygulamanın tanıtımı olsun diye orada yapacağız. Şimdi download linkini aşağıya veriyorum. Oradan girip Google Play Store'dan bu Mahal uygulamasını indirebilirsiniz. Tıpkı Clubhouse'da olduğu gibi bir davet, arkadaşınızın birinin sizi davet etmesi lazım içeri girebilmeniz için. Onu da şöyle çözeceğiz. Çarşamba akşamı saat 8'e doğru uygulamayı açtığınızdan emin olun. Etkinlikten önce uygulamayı açtığınızda Connected to Me ekibi sizin hepinize davet gönderecek. Herkesi uygulamada içeri alacaklar. Böylece etkinliğe katılabileceksiniz. Hani bu bence çok güzel bir şey, yerli girişim. Burada Clubhouse'un yaptığı elitistliği hani alt etmek için bildiğiniz Clubhouse'la aynı kalitede, aynı performansta bir sesli sohbet uygulaması yapmışlar. Hani buna destek olmak adına hiç değilse hepinizin indirmesini rica ediyorum. Bir de işte çarşamba akşam Android cihazları olan arkadaşlarla Mahal uygulaması üzerinden Oytun, Altuğ ve ben kriptolar üzerine bir saat güzel bir sohbet yapacağız. Ona da katılmış olursunuz. Download linki aşağıda. Şimdi Bitcoin'de kar satışları oldu dedik. 55 bin doların altına sarktı dedik. Bundan sonra ne olacak? Şimdi bugüne kadarki rekor tazelediğimiz dönemlerde biliyorsunuz pek çok haber oldu. İşte MicroStrategy'nin milyar dolarlık, 1,5 milyar dolarlık Bitcoin almasıyla pump yedik. İşte bu teşvik paketleriyle pump yedik. Elon Musk'ın Bitcoin'i pumplamasıyla fiyatlar yükseldi falan. Şimdi her rekor tazeledikten sonra biz düzeltmeler oldu falan. Bir önceki rekor bizim desteğimiz olmuştu. Yani şimdi bu seferkinde yükselişte de 58 bin dolar küsürler işte bir önceki rekorumuz destek olur diye bekliyorduk. Ama öyle olmadı, biraz daha altına sarktık. O yüzden şimdi bir fiyat arayışı içerisinde Bitcoin. İşte burada bakalım tekrar yukarı yönlü bir hamle mi yapacak? İşte bu stimulus package'dan gelen paralarla büyük yatırımcılar tekrar gemiye binmeye karar verecekler mi? Hani şu an çünkü genel olarak dünya piyasaları olumlu gidiyor. Yani işte arzı sınırlı varlıklara para akışı devam ediyor, borsalara, kripto paralara vesaire. Biliyorsunuz benim de boğa rallisi beklentim Mayıs'a kadar sürecek. Yani önümüzde bir buçuk ay şey kaldı. Hani süre kaldı. İyi gidecek piyasalar diyorduk. Hani bunun devamı gelecek ama işte şu an Bitcoin biraz belirsizleşti. Yani kısa vadede bakacak olursak burada bir destek arayışımız var, yön arayışımız var. Bitcoin'de böyle büyük hareketleri gebe olduğunda, Bitcoin'de bir belirsizlik olduğunda işte altcoin'ler tarumar oluyor. Çünkü biliyorsunuz bütün altcoin'ler Satoshi bazında Bitcoin'e karşı fiyatlanıyor. O yüzden şu ara çok heyecanlı olmayın derim altcoin yatırımı yaparken. Önce bir Bitcoin'de nerede duracağız, bir nerede destek bulacağız. Ondan sonra kısa vadeli trendler, Fibonacci seviyelerimiz nerelerde oluşacak bir onu bekleyelim. Ben zaten güncelleme oldukça Telegram kanalımdan sizlerle paylaşıyor olacağım. Şimdi altcoin'lere hani girmek için çok iyi bir zaman değil dedik ama biliyorsunuz borsalarda yeni token listingleri oluyor. Yeni tokenlar listeliyorlar. Bunlar çıktığı zaman inanılmaz prim yapıyor falan. Bu ara herkes şeyi konuşuyor biliyorsunuz. Alice'i konuşuyor. Binance'e özel bir token satışı yaptılar. Tahta orada açıldı. Alice'de inanılmaz yükselişler oldu bugün. Ondan sonra işte Aluna, ALN galiba kısaltması. Aluna Social'da çok konuşuluyor bu ara. Yani hani herkes hangi borsada ne listelenecek, hangisine ne zaman girelim, hani tahtası açıldıktan sonra şimdi girilir mi falan, mesela fiyat 20 kat yapmış, adam şimdi girelim mi diyor falan. Hani böyle şeylere ne derler, tokenlara, coinlere son giren olup elinizde patlamasına müsaade etmeyin arkadaşlar şeyin, bombanın. Çünkü bu borsalarda listelenen tokenlar aslında önceden pazarlanıyorlar. Borsada tahtası açılmadan önce de bu coinlere çok çok daha ucuza girmeniz mümkün. Bu da nasıl mümkün biliyor musunuz? Mesela işte dedik ki Alice dedik, Aluna dedik, ondan sonra şimdi Duffy geliyor, Happy gelmişti, HAPI, ondan sonra işte Yield, ben zaten kanalda şey etmiştim, misafir etmiştim. Bütün bu coinlerin tek bir ortak noktası var. O da ne biliyor musunuz arkadaşlar? DAO Maker. DAO Maker da biliyorsunuz Türkiye'de ilk ben kanala şey ettim, konu ettim. Onunla beraber Türkiye'deki kripto para yatırımcıları tanıdı. DAO Maker Kuzey Avrupa'dan bir İşte coin fiyatlama, ondan sonra token economics firması böyle yeni coinlerin listingleri için işte borsalarda vesaire fiyatı yükseltmek adına hizmet sağlıyorlar. İşte Avalanche'ından tut Nem'ine kadar bir sürü büyük proje bunlardan faydalanıyor. Bu adamlar biliyorsunuz kendi DAO Maker'ın kendi coin'ini yapmışlardı DAO. Oradan da çok güzel ekmek yemiştik. Şimdi bu işte Happy'ler, şeyler, Alice'ler, Alunalar falan işte hepsi aslında borsalarda listelenmeden önce DAO Maker'ın şeyinde, platformunda satışa çıkıyor. SHO diyorlar buna işte Strong Holder Offering. Hani bir ICO dememek için böyle bir isim bulmuşlar. Burada da DAO'larınızla, DAO ile bu yeni çıkacak coinlere talepte bulunabiliyorsunuz. Tıpkı bizim borsada halka arz edilecek şey gibi, hisse senetleri gibi gidip orada alokasyondan kendi payınıza işte düşecek olan coinleri çok daha ucuzdan almaya çalışabiliyorsunuz. Şimdi bunun adımları ile ilgili bol bol içerik üretmeyi düşünüyorum. Çünkü platformlar İngilizce. DAO Maker'ın kendi sitesine girip ondan sonra nasıl bir şey, bir token'dan alabileceğiniz falan aslında onlar açık açık anlatıyorlar ama çoğunuz İngilizce biliyor, bilmiyor falan, o zorlanıyor. O yüzden o konuda ben de içerik üreteceğim. Ama İngilizcesi iyi olanlar şimdiden daomaker.com'a girip mesela bir sonraki şey SHO, işte Strongholder Offering hangi coin'de olacak, ne zaman olacak, buna önden nasıl girebilirim, hepsini öğrenebilirler. Şimdi önden girmekle borsada tahtası açıldıktan sonra girmenin arasında ne kadar fark var diyebilirsiniz. İşte bugünkü Alice örneğinden bahsedelim isterseniz. Alice biliyorsunuz şeyde Binance, özel olarak Binance'de BUSD ile listelendi. Ondan sonra Alice'in mesela şeyde DAO Maker'da tahtası açılmadan önce satın almış olsaydınız 500 dolarlık yatırımınız bugün ne kadar olacaktı biliyor musunuz? Tam 170 bin dolar olacaktı bir günde. İnanılmaz sert primler yapıyor işte bu şeyler borsada listelendikten sonra tokenlar. O yüzden DAO Maker'ı Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Benim kanalımda benim haberlerden takip etmeyi unutmayın. Elinizde de muhakkak DAO bulundurun. Mesela Gate.io'da satılıyor. Onun da linkini video açıklamalarında koyayım. Çünkü bu tokenların işte ön satışlarına talebi DAO token'la yapıyorsunuz. Onun dışında başka hangi altcoin'lere girebiliriz falan diyecek olursanız, biliyorsunuz son 1-2 haftadır, hatta birkaç haftadır bir NFT çılgınlığı başlamış durumda. NFT nedir diye soracak olanlar varsa NFT'nin İngilizce açılımı Non-Fungible Token anlamına geliyor. Şimdi fungible, fungibility İngilizce bir terim. Bunu tam Türkçe'ye çevirmek mümkün değil ama şöyle örnekleyeyim. Fungibility demek bir şeyin diğerinin yerine geçebilmesi demek. Yani mesela elinizde iki tane 10 TL'lik banknot var değil mi? Yani bunların ikisi de birbirinin aynısı. Yani bana o 10 lirayı ver, ben bu 10 lirayı istemem demiyorsunuz. Aslında hepsinin seri numarası farklı. Tam birebir de aynı değiller. Halbuki aslında bizim aldığımız tokenlar da işte Ethereum olsun, Bitcoin olsun, onlar da birebir aynı değil. Hepsinin kriptografik bir farklı şeyi var. Ne derler? Kodu var. Ama sonuç olarak birbirlerinin yerine geçiyorlar. Elma ile armut değiller. Şimdi non-fungible olduğu zaman, NFT olduğu zaman birbirlerinin yerine geçemiyorlar. Yani özgün bir değeri temsil eden bir token olmuş oluyor.
İşte bu da nelerde kullanılabilir? İşte mesela noterde kullanılabilir belgeler için. Ne bileyim tapu kadastroda kullanılabilir. Evleri tokenlaştırabilirsin, arabaları tokenlaştırabilirsin. İşte sanat eserlerini tokenlaştırabilirsin. Bir tane o token'ın kim sahibi ise, kim tutuyorsa cüzdanında onun hakları onundur diye düşünebilirsiniz. Aslında inanılmaz kullanım alanı olabilecek çok potansiyeli yüksek bir konsept. Ama bugün şimdi çok aptal şeylere kullanılıyor NFT'ler. Saçma sapan Göztepe'nin logosunu satmaya çalışıyorlar. Millet birbirine tweetini pazarlıyor. Ondan sonra aptal aptal JPEG resimleri böyle binlerce dolara satıyorlar birbirlerine falan. Hani NFT'lerde içerik olarak işte bir özgün şeylerin alımında, satımını bence girmeyin. Ben o işleri çok yaş ve aptal buluyorum. Ama hani NFT'lerin geliş çıkarılabileceği platform coinlerine dikkat etmeniz mantıklı olabilir. Mesela Enjin bu bağlamda çok iyi gidiyor. OVR ki kanalımda daha önce incelemiştim. Hatta benim videomdan hemen sonra %100 yaptı 1,5 gün içerisinde. Bugünkü düşen piyasada bile OVR mesela hala yükseliyor. OVR'a bakabilirsiniz. O da çünkü bir NFT üzerine geliştirilen bir proje temelinde. Enjin keza öyle. Ne bileyim işte başka başka siz daha iyi biliyorsunuzdur. Ben çok araştırmadığım için NFT'leri çok isim bilmiyorum ama mesela Chiliz de aslında bir NFT de denmez de Chiliz de bir platform işte. Onlar da taraftar tokenlarında, fan tokenlarında uzmanlaşmışlar. Yani hani böyle üstünde NFT ya da bir şeyler geliştirilen platform tokenlarını bu ara inceleyebilirsiniz diye düşünüyorum. İşte mesela OVR nerede satılıyor diyecek olursanız o da yeni bir coin olduğu için her yerde satılmıyor. Ama bakın aramızda kalsın, size insider information veriyorum. OVR çok yakın bir zaman içerisinde Gate.io borsasında listelenecekmiş. Gate.io'yu demin de videonun başlarında bahsetmiştim. Linkini aşağıda bırakıyorum. Oradan üye olup siz de Gate.io üstünden bu şeyleri, OVR'ları çıktığı zaman alabilirsiniz. Ya da biraz coinmarketcap.com'da ya da eski videolarımda araştırın. Diğer satılan borsalardan da bugünden temin edebilirsiniz. Gate.io bu arada güzel bir borsa. Yani hani arayüzü marayüzü çok dandik ama hiç değilse Türkçesi var. Bir de Çin'de şu an çok popüler bir borsa olduğu için inanılmaz çok coin çeşidi var. Yani hani Binance'den bile daha çok coin çeşidi var. Ne bileyim işte geçen Oxygen diye bir şeyin işte ITO'sunu yaptılar şeyde, borsada sattılar BitMEX diye. Hemen hop diye Gate.io'da da satılıyordu falan. Yani hani böyle almak istediğiniz egzotik coinlerin hepsini şak diye listeliyor adamlar. O yüzden alet çantanızda borsalarınızın arasında Gate.io'nun bulunmasında da fayda var. Kapanışı yapmadan çekilişe gelelim isterseniz. Şimdi geçtiğimiz hafta pazartesinin çekiliş sonuçlarını yine her zaman olduğu gibi ilk yorumda sabitliyorum. Oradan kazananlar kendilerini görebilirler. Benimle iletişime geçip ondan sonra hediyelerini alabilirler. Bugünkü çekilişimizin sponsoru da NEM. NEM'in imzalı, üstüne NEM logosu olan tam 5 adet Ledger Nano S donanım cüzdanı hediye edeceğim.
Çekilişe katılmak çok basit. Birincisi bu videoyu beğenip altına yorum yapıyorsunuz. İkincisi de beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip ettiğinizden emin oluyorsunuz. Twitter, Telegram, Facebook. Hepsi varsa hepsinden yapın. İşte bende Twitter yok, bende Facebook yok diyenler canınız sağ olsun. Siz diğerlerinin hepsinde şey diyorsanız, takip ediyorsanız, çekilişi kazanacak olursanız size de hediyenizi veririm. Şimdi hediyelerin sponsoru NEM olduğu için iki kelime NEM'den de bahsedeyim. NEM'de nedense bir çok fazla canı yanan oldu. Nasıl olduğunu da anlamış değilim. Çünkü biliyorsunuz NEM'de bir airdrop bekliyorduk. NEM'in yeni Proof of Stake blok zinciri Symbol XYM çıkacak ve NEM tutanlara belli bir tarihten sonra aynı oranda Symbol hediye edecekler diye bunu Eylül'den beri söylüyorduk. Eylül'de ben 13 centten girdim. Size de o zaman tavsiye ettim. Airdrop haberiyle 80 centlerin üstüne kadar çıktık. Şu an ölüsü bile 35 cent. Bir de üstüne Symbol, bedava Symbol tokenlarını tutan insanlar almış oldular. Symbol da bugün yayına giriyor. Şimdi burada fiyat çok düştü diye bir sürü ağlayan zırlayan oldu. Şimdi arkadaşlar <laughs> ağlayacaksanız oynamayalım. Yani hani çocuk gibi koca koca adamların ağlaması çok komiğime gidiyor. Ki ortada ağlanacak bir şey de yok yani. Niye bu kadar çok tantana çıktı onu da anlamış değilim. Çünkü biliyorsunuz ben NEM yetkililerini kanala getirdim yani. Kurucularından tut da bütün çalışanlarına kadar. Hazinenin başındaki adam Nick mesela kendi söyledi yani. Hani airdrop olduktan sonra fiyat düşecek dedi ama korkacak bir şey yok dedi. Çünkü işte NEM'in fiyatı 10 birimden 5 birime düşecekse size bedava verilecek olan Symbol'ın fiyatı da 0'dan 5 birime çıkacak. Yani hani elinizde gene aynı değerde şey olacak, token olacak. Sonuçta bu bir stock split gibi düşünün. Hisse bölüm parçalanması gibi. O yüzden korkulacak bir şey yok yani. Yeni token şimdi borsalarda listelenmeye başladıkça siz de artık nereden alıp sakladıysanız NEM'lerinizi, airdrop ödüllerinizi aldıkça bunlar para kazandıracak. O yüzden yani bir sakin olun yani işte tamam airdrop'tan sonra %30, %40 korkutucu düşüşler olmuş olabilir ama yani şey hani bu zararınızı realize etmediğiniz sürece, satıp zararınızı cebinize şey etmediğiniz, yansıtmadığınız sürece zarar değildir. Azıcık sakin olun yani. Hani bakın böyle çok fevri davranıyorsunuz. Beni de geriyorsunuz, kendiniz de geriliyorsunuz. Mesela Uniswap'ta da aynısı olmuştu. İlk çıktığı gün 2 dolardan 8 cent dolarlara çıktı. Sonra gerisin geri 2 dolarlara kadar düştü. Aa battık, bittik, zarar ettik, ben tepede terste kaldım falan. Ama bak şimdi bugün Uniswap 3 ay sonra ya 3 ay sonra 30 dolarlara gelmedi mi? O yüzden biraz sakin olun yani. Hani burada böyle hızlı para yok, kolay para yok. Bir de yani sonuçta o al sat düğmesine basan sensin şimdi. Paran bu kadar kıymetliyse böyle işte riskli coinlere girmeyeceksin arkadaş yani. Hani ortalığı birbirine kattığınıza değmiyor. Neyse, haftalık fırçamı da attım. Bugünkü videoyu da kısa kesmek adına bitiriyorum. Çekilişe katılın ya da katılmayın, bu videoyu beğenerek bana destek olursanız çok sevinirim. Önümüzdeki videolarda da görüşmek üzere.